Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size Lucky Bambu denilen şanslı bambu bitkisinin ekimini göstereceğim. Yani şans getirildiğine inandıkları için Lucky Bambu diye geçiyor adı. Birçok ülkede de bulunan bir bitki. Şimdi normalde bizim ülkemizde birçok yerde böyle suda besleniliyor. Fakat ben bugün size bunu böyle şöyle küçük bir saksıda ekimini göstereceğim. Çünkü her bitki gibi bunun da toprağa ihtiyacı var. Öncelikle torf toprağım var ve biraz da karışımım var. Şöyle çakıl taşlı topraklı bir karışımım var. Bunu böyle saksının altına yerleştiriyorum. Yani bu biraz ıslatmıştım ben bunu böyle. O yüzden biraz böyle hafif nemli. Bunu böyle çakıl taşlarıyla harmanladım. İçinde birazcık da kum var. Böyle içine yerleştiriyorum saksının. Saksıyı tam doldurup içine batırmayacağım bambuyu. Öncelikle biraz içini doldurup daha sonra bambuyu yerleştirip etrafını dolduracağım. Şöyle biraz koyduktan sonra içine çakıl taşı koymamın sebebi de yani hem suyunu emsin hem de daha böyle biraz toprak yüksekte kalsın diye. Şimdi bambumu çıkarıyorum. Görüyorsunuz böyle bayağı köklenmiş zaten. Yani artık ekime gelecek halde. Öncelikle şöyle çıkarıyorum. Görüyorsunuz köklerini. Şöyle güzelce yerleştirdikten sonra üstüne torf toprağımı atacağım. Şöyle güzelce torf toprağımı yerleştiriyorum etrafına. Ve daha sonra can suyunu vereceğim. Can suyu dediğimiz yani çok sulamaya gerek yok zaten. Hani bir bardak kadar. Bir de ben sıvı bitki besini kullanacağım. Birkaç damla. Yani normalde siz de kullanabilirsiniz, evde varsa kullanabilirsiniz ama yoksa özellikle almanıza gerek yok. Bambular yani aydınlık yerleri severler ama çok da güneşe maruz kalmasınlar. Çünkü sararıp solabiliyorlar. O yüzden siz de ektiğiniz zaman daha böyle güneş direkt görmeyen yerlere koyabilirsiniz. Ama aydınlık olursa tabii büyümesi için bitkilere daha iyi oluyor. Ben şöyle yerleştirdim.
Bu kıvrımları biliyorsunuz, güneşe döndükçe, güneş gördükçe kıvrılıyor. İstediğiniz gibi saksının yönünü değiştirdikçe o kıvrımları artıyor. Ve çok güzel filizlenmiş. Hatta size şöyle bir şey göstereyim. Bu saksının, yani daha doğrusu bambunun kökünden çıkmıştı. Onu da alıp bunu da çoğaltacağım. Daha sonra size bunun çoğaltımını da göstereceğim. Bu şekilde yerleştirdikten sonra bambumuzu can suyunu vereceğim. Şöyle can suyunu verdikten sonra artık beklemeye bırakabiliriz. Zaten gölgeli bir yerde, böyle çok güneşe direkt maruz kalmayan bir yerde uzun süre yetişen bir bitki ve çok kolay, bakımı da çok kolay bir bitki. Şöyle iki tane de küçük taşım var. Bunu da böyle denizden toplamıştım. Şöyle süs olarak kenarına bırakacağım. Ve beğendiyseniz beğenme butonuna, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Daha çok böyle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.